Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzu tabii ki de dükkana gelen ben demiştim. Şekerci Leon'u alacağım demiştim. Ve şu an Şekerci Leon'u alacağım. Şu an Şekerci Leon burada duruyor. Şekerci Leon'u alacağım. Şu an yanında da Boran var. Boran'la alacağız Şekerci Leon'u.
Yok, ben almayacağım.
Boran, alıyorum Şekerci Leon'u.
otuz dokuz T L.
Evet.
Allah.
Alıyorum arkadaşlar. Bakın zaten göstereyim. Leon'da köpek balığı Leon, Sel Leon, Dinozor Leon, sokak kedisi Leon, beyaz kurt Leon var.
Hadi hadi. Ve Leon.
Ve şimdi ise dükkana gelen Şekerci Leon'u A L Hadi sen al.
Dur. Ya abi, abi ben alayım.
Bas.
Zaten benim hayalim.
Ve Şekerci Leon'u aldık.
Zaten benim ha- hayalim diye.
Şekerci Leon'u aldık. Arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Çok seviyorum gerçekten Leon'u. Böyle Mortis var. Mortis bilmem yani, Mortis alsam mı? Ama elmas yetmez. Mesela bir bakayım. Evet. Arkadaşlar belki yarın da bu şeyleri açarız. Neydi? İşte efsaneviye kadar geldim ben. Star hediyeleriyle kredileri almadım. Onları açarız. Leon, köpek balığı Leon, Seli Leon, Dinozor Leon, Şekerci Leon, Sokak kedisi Leon ve Beyaz Kurt Leon. Bir kere de Şekerci Leon'la oynayayım. Bak be, kostüme bak. Oynayalım bakalım arkadaşlar. Bolluk ve kıtlık. Hadi bunu oynayalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Zaten biri daha almış. Atışlarını bir deneyeceğim. Atışları güzel. Şey fırlatıyor, şeker. Bir de ultisine bakacağım.
Senin renginde.
Ananız. Aga be. Bir dakika. Burada Leon gitmez ki zaten. Bir dakika bakalım. Knockout. Duello. Yok ya. Gün batımı dövüşü.
Herkes kendine
Juju, Juju, Juju. Arkadaşlar ben Juju'yu almayacağım. Şeyt'i alacağım.
O, o benim başka
Şey daha güzel bana geliyor. Güçlü.
Yo, benim başka yalan. Bir başka. Hani üç tane.
Frank'cim bir gel bakalım. Bir ulti kasayım senden.
Bak ama bak. Ya bu yeşili verme. Lan bak. Bunlar da pembe gibi.
Ananı. Ölüyorum vallahi. Frank'i bana salsanıza.
Bak böyle pembe. Pembe.
Öldüm. Ölmedim.
Tabii de.
Ultiyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Ulti nasılmış.
Ha içi pembe.
Ya bir git sen de. O ulti de güzelmiş.
Hemen.
Tamam, Frank'i aldım. Bizimkiler de zaten Mike'ı alır. Aldık. Güzel bir kostüm gerçekten de. Böyle kostüm.
Evet.
Ender çıktı. Arkadaşlar var. Başka almamı istediğiniz bir kostüm var mı? Aslında param yetmiyor ki hiçbir.
Aa pembeler var.
Mortis eğer ki iki yüz taşlık olsaydı Mortis'i alırdım.
Lan! Ne yapıyor?
iki yüz taşlık olsaydı alırdım yani. Direkt alırdım.
Aa ben şey yok.
Ama tabii ki de iki yüz taşlık değil.
Benimkileri biliyor yap.
Bir sürü de Leon kostümüm oldu. Bir Mecha Leon kaldı. Mecha Leon'u da bir gün alacağız. O da bir gün.
Bak sen.
Belki Ultra kutudan çıkabilir. Ultra kutu ama yapamam. Zor yani. Canım bir şey istedi ya. Kenji.
Tamam al.
Kenji neredesin? Kenji ben o kadar kastım mı lan? Nerede? O üç yüz on bir yapmış.
Lan bir şey yok.
Oynayalım bakalım Kenji ile. Kenji ile de oynuyoruz arkadaşlar. Ben ne girdim? Hayır ya. Duello girecektim. Yanlış girmişim. Hadi oynayak ama neyse. Bir de bana başsız sütü çıkmıştı arkadaşlar. Ondan da oynarız diye el. Üçlü da yan yana geziyor. Bir ulti atsam var ya.
Bak aksesuar basılmadı ya. İnternet fazla çekmiyor. Tamam, Stu aldı. Helalsin Stu. Ultimle doldu, bir atarım. Var ya. Hepsi pat pat pat. Al bakalım size bu ulti. Çok güzel. Tamamdır. Kenji ile de yendik. Bir de Stu ile oynayalım. Wasabi. Wasabi. Yok, Stu buradaydı. Heh. Stu'da da bu kadar kostümüm var.
Aa bak benim
Yani benim şu an burada en sevdiğim kostüm tabii ki de başsız Stu. Sizlerin bu olabilir ama bana göre başsız Stu çok daha güzel gözüküyor. Yıkım kalsın. Bir de Stu hiper şarjıyla sanırım çok pis oynayacak. Sınırsız ulti. Bir de şey olsa neydi? O beş yüz beş yüz sağlık veriyor ya.
Sen benim
Ölümsüz olur. Bunun da atışları çok güzel gerçekten.
ama sen benden almıyorsun.
Hadi be. Bir de işte buradaymış.
Haksızlık. Haksızlık canım.
Bak ya. İnternet çek. Of ya, internet çekmiyor ki fazla. Hadi Piper, alırsın Piper. Hadi bakayım. Ben de sen bir yerden vur. Al işte. Piper vur. Çok iyisin Piper.
Sonra ne yapmalıyım?
Devam edelim bakalım. Hayır ya.
Neyse.
Tamam. Piper ananı satayım. Piper gitme. Öleceğim bak. Ne canı az mı bakalım.
Pa, pa, pa.
Öldü. Güzel maç. Stu'yla da yendik.
Ben bana dedim.
Görevleri de kastım. elli yaptım mı? Yok, daha yapamadım. Gelsin bakayım görevlerde.
Ben de eyvah.
Ne kadar kaldı?
Ama bana
Bir iki tane kalmış. İşte yaparız. Görev ne ki? Aşamalı oynar yaparım. Ama aşamalı girdi lan. Hmm. Bir sürü görevim var daha. Bunların hepsini yapsam var ya. Üstüne bir de bir sürü story hediyesi. Ama yapamam yani, kim uğraşacak? Aşamalı yapayım biraz. Yok ya. Videoyu burada bitireyim bence ben. Melekler şeytanlara karşı. Aa, gelecek değil mi lan? Kuşatmaydı bu değil mi? Ruh toplayıcı kağıt gölet. Şu kitapta bir açılsa ben de merak ediyorum. Bir dakika bir dakika. Buna dört gün yirmi iki saat kaldı. Buna dört gün yirmi iki saat. Melekler şeytanlara karşı etkinliği gelince bu kitap da açılacak. Son yaklaşıyor diyor. Supercell bakalım bize nasıl bir sürpriz yapacak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dakika şöyle Leon'u da alak da. Zaten onun için çektik videoyu, şöyle alalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Seviliyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.